İlk sorumuzda demiş ki bir kayak merkezindeki bir otelin bir ayın kaç gününün kar yağışlı olup olmayacağına göre doluluk oranı aşağıdaki doğrusal grafiklerle verilmiştir. Örneğin bu ayda 30 gün kar yağarsa ay boyunca otelde kapasitesinin %50'si kadar kişi kalacaktır. Otel 200 yatak kapasitelidir ve aynı anda 200 kişi konaklayabilmektedir. Bu ayda 9 gün kar yağarsa otelde ay boyunca A kişi, 15 gün kar yağmazsa otelde ay boyunca B kişi konaklayacağına göre B eksi A farkı kaçtır? Arkadaşlar biz bu soruyu iki farklı yolla çözebiliriz. Birinci yolumuz denklem oluşturarak. Yani bize burada verilen pembe ve mavi grafiğin denklemlerini yazarak soruyu çözebiliriz. Fakat biz buradan değil de ikinci yoldan, daha kolay bir yoldan çözeceğiz. Birinci yol hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Doluluk oranını Y, gün sayısını X ile temsil edersek arkadaşlar bakın buradaki pembe grafiğin denklemini yazarken şöyle yapabiliriz diye düşünüyorum. Eğim ve bir noktadan faydalanabiliriz. Eğim, şuradaki uzunluk 50 eksi 10'dan 40, buradaki uzunluk 30 eksi 0'dan 30 olarak gelir. Yani eğimi yazmak istersem 40 bölü 30'dan 4 bölü 3 olarak geldi. Bakın buradaki noktamıza biz A noktası dersek A noktasının apsisi 0, y'si 10 olarak gelir ve bir noktası ve eğimi bilinen doğrunun denklemini yazabiliriz. Denklemi yazdıktan sonra x yerine 9 gün yazdığımız zaman bakın burada x günü temsil ettiği için x yerine 9 yazdığımız zaman gidip y'yi buluruz. Peki y ne? Doluluk oranı. Otelin 200 kişi kapasitesi var ise doluluk oranı ile çarparak yani 200'ün o bulduğumuz yüzdesini çarparak aslında otelde kaç kişi kaldığını bulmuş oluruz arkadaşlar. Yine aynı mantıkla mavi grafiğin de denklemini yazarak yine burada x yerine 15 yazdığımızda otelin doluluk oranını buluruz. Buradan da arkadaşlar B eksi A farkını kolayca bulabiliriz. Fakat bizler grafiği okuyarak daha kolay çözebiliriz. Arkadaşlar hemen şuraya yazdıklarımı hızlı bir sileyim. Hepsini silmeme de gerek yok zaten. Şöyle bir sileyim. Soruyu daha kolay çözebiliriz diye düşünüyorum. Bakın şöyle yapabiliriz. Pembe grafiğe baktığımız zaman şunu görüyoruz arkadaşlar. 30 gün boyunca kar yağdığı zaman otelin doluluk oranı %10'dan %50'ye çıkmış. Yani %40 artmış. O halde 30 gün kar yağdığında otelin doluluk oranı %40 artıyor ise 9 gün kar yağdığında otelin doluluk oranı %x artar deriz. Buradan x'i 9 çarpı 40 bölü 30'dan %12 olarak buluruz. Otelin doluluk oranı zaten %10'du. %12 de arttı arkadaşlar. 9 gün boyunca kar yağdığı zaman otelin doluluk oranı kaç oldu? %22 oldu. 200 kişinin %22'si varsa otelde 200 çarpı 22 bölü 100'den 44 kişi vardır. Yani biz A'yı 44 olarak bulduk. Yine aynı mantıkla bakarsak mavi grafiğe otelin doluluk oranı %50'den %10'a düşmüş. Yani %40 azalmış 30 gün boyunca kar yağmadığı zaman. O halde şöyle diyebiliriz. 30 gün boyunca kar yağmadığında %40 azaldıysa doluluk oranı, 15 gün boyunca kar yağmadığında otelin doluluk oranı bakın yarısı %20 azalır diyeceğiz. Arkadaşlar başta otelin doluluk oranı %50 idi. %20 azaldı, otelin doluluk oranı %30 oldu. 200 kişinin %30'u varmış otelde. Yani B'yi buluyoruz şu an. O da 60'tır. B'yi 60 bulduk. A'yı da 44 bulduk arkadaşlar. B eksi A farkı sorulmuştu. 60'tan 44'ü çıkartırsak doğru cevabın Adana şıkkı olduğunu görmüş oluruz. Umarım çözümümüz açıklayıcı ve faydalı olmuştur. İkinci sorumuz demiş ki arkadaşlar un, su ve şekerden yapılan bir tatlıya katılan malzemelerin miktarları arasında aşağıdaki grafiklerde verilen ilişki vardır. Buna göre M kaçtır? M'ye dikkat edersek 300 gram su kullanıldığında kaç gram şeker kullanılmıştır? Bunu soruyor. Bulduğumuz zaman cevabı bulmuş oluyoruz. Birinci grafiğe bakarsak arkadaşlar bakın 5 kilogram su kullanıldığı zaman 6 kilogram un kullanılmış. Birimler aynı. O halde birimler aynı ise grama çevirmemize gerek yok. Şunu rahatlıkla söyleyebiliriz. 5 kilogram su kullanıldığında 6 kilogram un kullanıldı ise 5 gram su kullanıldığında da 6 gram un kullanılmıştır. Bizim M'ye ulaşmamız için 300 gram suya ihtiyacımız var. O halde biz buraya 300 gram, şöyle 300 gram suda ne kadar un kullanılır diyeceğiz. Arkadaşlar dikkat ederseniz bakın 60 katı. O halde 60 ile çarparsak 360 gram un kullanılır diyeceğiz. İkinci grafikte ise un ve şeker arasında bir bağıntı var ve ikisi de kilogram cinsinden verilmiş. O halde 5 kilogram unda 6 kilogram şeker kullanıldıysa 5 gram unda da 6 gram şeker kullanılır. Hemen yazalım. 5 gram unda 6 gram şeker kullanılır. Bakın burada kaç gram un var? 360 gram. 360 gram unda ne kadar şeker kullanılır arkadaşlar? 5 ile 360 arasında 72 kat kadar fark vardır. O halde 6 ile 72'yi çarparsak 6 kere 2 12'nin ikisi elde var. 1, 6 kere 7 42, 1 daha 432 gram şeker kullanılır. Dikkat ederseniz arkadaşlar 300 gram sudan 360 gram un, 360 gram undan da 432 gram şeker elde ediliyormuş. Demek ki M'yi 432 olarak bulduk. Bizim doğru cevabımız Ceyhan şıkkıdır. Umarım açıklayıcı ve faydalı olmuştur. Son sorumuz demiş ki aşağıda bir hareketliğe ait yolun kaçta kaçının kaldığı ile gidilen yol arasındaki ilişkiyi gösteren grafik verilmiştir. Buna göre B kaçtır? Grafiği okuduğumuzda şunu görüyoruz. 24 kilometre yol gidildiğinde yolun A artı 1 bölü 3'ü kalmış. Ve 0 kilometre yol gidildiğinde kalan yol bölü tüm yol A olarak verilmiş. 0 kilometre yol gitmek ne demek? Şöyle bir yolumuz olsun ve biz yolun başındayız. Aslında hiç gitmedik demek. Öyle değil mi arkadaşlar? Kalan yol bölü tüm yol 1 olmaz mı? 0 kilometre yol gittik, hiç gitmedik. O halde kalan yol yolun kendisi. Tüm yol zaten yolun kendisi. Demek ki aslında A 1 olmak zorundaymış. Altta verilen ifadede A yerine 1 yazarsak 2 bölü 3 olarak gelir. Peki bu neyi anlatır bize? Şunu söyler. 24 kilometre yol gittiğim zaman kalan yol bölü tüm yol 2 bölü 3'müş. O halde 24 kilometre yol gittiğim zaman ben yolun 1 bölü 3'ünü gitmiş olurum. Arkadaşlar yolun 1 bölü 3'ü 24 kilometre ise yolun tamamı yani 1'i 72 kilometredir. Bize de zaten B sorulmuş. Bakın gidilen yol sıfıra yanaşmış. Yani tüm yol sorulmuş. B'yi 72 olarak bulduk. Bu sorumuz biraz zor değildi fakat güzel bir soru olduğunu düşünüyorum. Umarım açıklayıcı ve faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.